Çocuk sadece karpuz yiyecekti ama çekirdeklerini çıkarmadı. Karpuz çekirdekleri midesinde kök saldı ve büyümeye başladı. Ertesi gün çocuk uyandığında yatağında bir sürü karpuz yaprağı gördü. Burnundan iki karpuz asması bile çıkıyordu. Korktu ve asmaları çekti. Ama anında iki tane daha belirdi. Onları durdurmanın bir yolu yoktu. Hala büyüyen asmalarla okula gitti. Asmalar çok hızlı büyüdü ve aniden bir tanesi öğretmenine çarptı. Öfkeli öğretmen onu ofise götürdü ve azarlamaya başladı o anda. Çocuğun kulaklarından iki asma daha çıktı. Öğretmen yine şaka yaptığını sandı. Bu yüzden asmaları yakaladı ve çekti. Ama çıkarır çıkarmaz çocuğun burnundan kan akmaya başladı. Çocuk hapşırdı. Sadece karpuz suyuydu. Öğretmen korktu ve onu doktora götürdü. Doktor çocuğun vücudunun karpuza dönüştüğünü gördü. Gözleri karpuz çekirdekleri gibiydi ve ağzı meyvenin kırmızı posası gibiydi. Doktor hemen bir makas kaptı ve asma dallarını kesmeye başladı. Ancak çok hızlı yeniden uzadılar. Yenilgiye uğrayan doktor bir testere çıkardı. Bu da çocuğu korkutup kaçmasına neden oldu. Koşarken midesi tamamen bir karpuza dönüştü. Düştü ama bir şekilde ayağa kalkmayı başardı. Sonra arkadaşları onu tarladaki bir yarışa sürüklediler. Tesadüfen birinci geldi. Ancak o zamana kadar vücudu tamamen bir karpuza dönüşmüştü ve o bunu fark etmedi bile. Neyse ki kaydırakta sallanmaya ve oynamaya başladı. Ancak sallanırken tamamen bir karpuza dönüştü. Yere çarpar çarpmaz yakındaki çocuklar ona doğru koştular. Karpuzun tatlı aromasının cazibesine kapılıp kırık karpuzu yemeye başladılar. Ancak bu lezzetin ardında ne sır olduğunu bilmiyorlardı.